Yapıyorsun kız? İyi misin?
İyiyim canım benim.
İyi misin? Konser monser var mı bir şeyler? Ne yapacaksın?
Evet, bayramda 3 gün çalışıyoruz. İlk günü ailemle geçiriyorum. Bu yüzden çok mutluyum.
Belçika'dasın.
Hayır, buradayım. Buradayım. Kardeş.
Aile zaten senin burada, kardeşler değil mi? Kaç kardeşsiniz siz?
Evet, kardeş. 4 kardeşiz.
Bir tane Murat var küçük.
Evet. Nasıl biliyorsun Murat'ı? Sen nasıl...
Murat'ı siz saklıyor musunuz bir odada?
<laughs> Tamam. <laughs> Sen nasıl bir...
Çocuğu bir odada mı saklıyorsunuz ya?
Ama sen bunu nasıl biliyorsun?
O odaya girme.
<laughs>
Niye? Murat yaşıyor orada. <laughs> Murat'ı niye bilmeyelim yani?
Murat. Murat her şeyden uzak duran bir kardeş. Okuluna gidiyor canım benim. Onu çok seviyorum. Yani hiçbir alakası yok müzikle, hiçbir şeyle.
Canavar gibi de iki tane kız kardeşim var.
Evet.
Onların adları nelerdi?
Derya kız kardeşim, aynı anda stilistim.
Stilistin elbiselerini tasarlıyor.
Evet. Her şeyi o hazırlıyor.
Öteki?
Öteki de menajerim Hülya.
Bak bir abla.
Aile şirketi.